Din kültürü ve ahlak bilgisi. Anadolu'da İslam. Türkler İslamiyet'i benimseyene kadar birçok din ile tanışmışlardır. Tanıştıkları bu dinlerin bazılarını benimserken, bazılarını ise sadece tanımak ile yetinmişlerdir. Örneğin, gök tanrı inancı, İslamiyet'e en fazla benzeyen inanç biçimidir. Tek tanrı inancı hakimdir. Hristiyanlık, Yahudilik, Maniheizm ve Şamanizm, Türkler sadece tanımakla yetinmişlerdir. Türklerin İslamiyet'i kabul etme nedenleri. İslamiyet ile gök tanrı inancı arasındaki ortak ahlak anlayışı. İslamiyet ile gök tanrı inancı arasındaki cihat anlayışı. İslamiyet ile gök tanrı inancı arasındaki ortak tek tanrı inancı. Ribat, askeri yapılar. Askeri eğitim ve hazırlıkların yerini zikir ve dini eğitim aldı. Ribatlar giderek birer tekke ve zaviyeye dönüşerek derviş, Sufi ve Eren adı verilen mutasavvıflar için İslam'ı yayma faaliyetlerinin merkezi oldu. Fütüvvet, gençlik, ahilik anlayışı, esnaf kültürü. İslam'ı yoksula, fakire, yolda kalmışa yardım etme, Allah rızasını umarak her türlü iyilikte yardımlaşma, mal ve canla cihat etme ilkeleri ışığında kurdukları ahilik teşkilatlarıyla Anadolu'nun İslamlaşmasına büyük katkı sağladılar. Milletimizin İslam anlayışının oluşmasında etkili olan bazı şahsiyetler. Ebu Hanife, asıl adı Numan Bey Sabit'tir. Kufe'de dünyaya gelmiştir. Fıkıh alanında çalışmalar yapmış çok önemli bir fakihtir. En önemli eseri Fıkhul Ekber'dir. Hanefilik mezhebinin kurucusudur. Onun görüşleri daha sonra öğrencileri İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf vasıtasıyla yayılma imkanı bulmuş. Eserleri de öğrencileri vasıtasıyla günümüze kadar gelmiş. Cafer Es-Sıdık, Caferilik mezhebinin kurucusudur. Şia tarafından on iki imamdan biri kabul edilir. Yani günahsız olarak görülür. Maturidi, asıl adı Ebu Mansur Bey Muhammed olan Maturidi, Özbekistan'ın Semerkant şehrinin Maturid mahallesinde doğduğu için Maturidi ismiyle anılır. Günümüze intikal eden eserlerden hareket edildiği takdirde ehli sünnet inancının kurucusu olarak Ebu Mansur el-Maturidi olduğunu söylemek gerekir. En önemli eserleri Kitab-ı Tevhid ve Tevilit'tir. Maturidilik mezhebinin kurucusudur. Şafii, asıl adı Numan Bey İdris Eşşafi'dir. Şafilik mezhebinin kurucusudur. En önemli eseri Risale'dir. İmam Şafii, İslam kültür tarihinde ilk olarak fıkıh usulü ilminin temellerini atan ilimdir. Eşari, İmam Eşari öncelikle Mutezile mezhebini benimsedi. Sonra Hanbelilik mezhebini benimsedi. Ancak bu iki mezhepte de bazı düşüncelerin doğru olmadığını düşündü. Eşarilik mezhebini kurdu. En önemli eseri Malatül'dir. Ahmet Yesevi, doğum tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte muhtemelen bin doksan üç yılında bugünkü Kazakistan sınırları içinde yer alan Türkistan'ın Yesi kasabasında doğmuştur. Tasavvufi ekolü olan Yeseviliğin kurucusudur. En önemli eseri Divan-ı Hikmet'tir. Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana Anadolu'da düşünceleri en fazla etkili olan ve yüzyıllardır eserleri okunmaya devam eden şair, yazar ve mutasavvıflardandır. Mevleviye, Mevlevilik tarikatının kurucusudur. Mevlana'nın asıl adı Muhammed, lakabı Celaleddin'dir. otuz üç Kendisini yüceltmek için Mevlana Anadolu'da ömrünü geçirmesinden dolayı Rumi adını almıştır. Türbesi bugün Konya'dadır. En önemli eserleri Divan-ı Kebir, Mesnevi, F M F gibi eserleri vardır. Ahi Evran, Ahilik Teşkilatı'nın Anadolu'daki kurucularından olan Ahi Evran bu teşkilatın piri kabul edilen alim ve mutasavvıf bir şahsiyettir. Türbesi Kırşehir'dedir. Hacı Bektaş Veli. Hacı Bektaş Veli, Bektaşiliğin kurucusu olup Horasan erenlerindendir. Asıl adı Muhammed olan Hacı Bektaş bin iki yüz kırk yedi yılında Nişabur'da doğdu. En önemli eseri Makalattır. Yunus Emre, eski Anadolu Türkçesinin oluşumunda çok önemli rol oynayan ilk Türk şairidir. Sarı Saltuk, Anadolu ve Balkanların Türkleşip Müslümanlaşmasındaki etkisiyle adı etrafında menkıbeler oluşmuş bir alperendir. Kaynaklarda Mücahit Gazi, Gazi Derviş, Alperen, Mübarek Zat, Ermiş gibi sıfatlarla anılan Sarı Saltuk Anadolu ve Rumeli'nin Türkleşip İslamlaşmasında etkin rol oynamıştır. Hacı Bayramı Veli, Hacı Bayramı Veli toplumun iki kesimi olan zenginlerle fakirler arasında köprü vazifesi görerek sosyal yardımlaşma görevini yerine getiren bir yapıyı hayata geçirmiştir. Ankara'da Kara Medrese'de müderrislik, profesörlük yapmıştır.